Aa, oğluna haber mi var dediniz?
Derya Hanım lütfen.
Sanki birileri oğluna haber var.
Dur inşallah bulacağız onu.
Derya Hanım. Korkutma beni, gözünü seveyim.
Aslı Hanım, çocuğumu bulduğumu söylediniz.
Korkutma beni. Bak yapma böyle. Sen iyi misin?
Çocuğumu bulmuş musunuz? Ne olur oğlum yaşadığını söyle, öldüğünü söylemeyin lütfen. Daha dayanamam artık.
Derya Hanım bak su içinde kaldın terde.
Çok utandım.
Bak lütfen elin ayağın titriyor. Bak şimdi bana bir bak, bana bir bak.
Hiçbir şey umurumda değil.
Derin bir nefes al lütfen. Tamam mı? Bekle. Sağlık ekiplerimiz şimdi geliyor. Sana burada ilk müdahaleyi yapacaklar. Lütfen sakin ol, beni korkutuyorsun. Tamam?
Aslanım hiçbir şey umurumda değil. Şu an Engin'in yaşıyor mu hayatta mı?
Tamam, sen iyi olacaksın önce ki o evladına kavuşacaksın belki.
Gel bir elini yüzünü yıkamaya gidelim.
Bana müsaade et.
Hiç iyi değilim ben.
Sevgili izleyiciler, her şey kontrol altında. Sağlık ekiplerimiz gelecek, Derya Hanım'la ilgilenecekler. Ben de o sırada gidip o kadar çok istiyorum ki o telefon konuşmasının sonunda Derya Hanım'ı evladına kavuşturmayı.
Korkuyorum acaba şimdi ya derlerse, oğlum ölmüş derlerse.
Şimdi gidip telefonu açacağım.
Mezar ağzına,
Gel bir elini yüzünü yıkamaya gidelim.
Çok kötü oldum.
Gel. Kaldırayım seni ben. Gel. Elini yüzünü yıkamaya gidelim.
Çok kötüyüm.
Sevgili izleyiciler, Derya Hanım'ın durumu, sağlık durumu gayet iyi. Gerekli müdahaleler yapıldı. Endişelenecek bir şey yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi Derya Hanım'ın oğluyla ilgili, Engin Bey'le ilgili dosya incelendiğinde biz ekip arkadaşlarımla birlikte farklı bir bakış açısıyla sonuca ulaşabileceğimizi düşündük. Bu yolda da ben ışık görüyorum ve neticeye ulaştık gibi geliyor. Tabii ki bunu anlamanın tek bir yolu var. Ulaştığımız telefon numarasını aramak. Çünkü galiba Engin Bey'i bulduk. Alo.
Alo.
Alo, Engin Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun, Engin ben. Kiminle görüşüyorum?
Merhabalar Engin Bey, ben Star TV'den arıyorum. Bir Şansım Olsa programından.
Şu televizyon programı siyah arabanın olduğu.
Evet, siyah arabanın olduğu televizyon programından arıyorum. Anladığım kadarıyla bizi izlediniz.
Evet, izliyorum bazen.
İzliyorsunuz. Peki, çok güzel. Öncelikle size birkaç soru soracağım. Soy isminiz Özyıldız mı?
Aslı Hanım, Özyıldız soyadını duyduğumu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama emin değilim. O yüzden soyadımı Mesut olarak seçtim.
Soyadınızı Mesut olarak seçtiniz. Nasıl seçiliyor bu?
Aslına bakarsanız biraz karışık bir durum. Ama yıllarca kimliksiz yaşadığımı söyleyebilirim size.
Hı hı. Yıllarca kimliksiz yaşadınız.
Evet, adımın Engin olduğunu da sonradan öğrendim. Kendime yeniden bir kimlik çıkarttım.
Benim şimdi kafam karıştı. Yıllar sonra adınızın Engin olduğunu öğrendiniz. Nasıl oldu bu?
Evet, bu biraz karışık bir durum. Anlatması da zor ama adım gerçekte Engin imiş. Ama ben kendimi yıllarca Cumali olarak bildim.
Hı hı.
Yıllar sonra kendi adıma kavuştum.
Hı hı.
Soyadı olarak da kendim Mesut'u seçtim. Tabii bunlar mahkeme kararlarıyla oldu.
Tamam. Hı.
Kolay olmadı hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani Özyıldız soyadı benim için yabancı değil ama tam olarak emin değilim. Önceden soyadımın Özyıldız olabileceğini düşünmüştüm.
O zaman şöyle özetleyebilir miyim Engin Bey? Sizin önceden soyadınız Özyıldız, adınız da Engin'miş. Daha sonrasında siz mahkeme kararıyla adınızı Engin olarak hala devam ettirip soyadınızı Mesut olarak seçtiniz. Doğru mu?
Doğru aslanım.
Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Siz aracımıza iniyorsunuz çünkü sizin için bırakılmış bir hediyemiz var. Tamam, müsaitsiniz değil mi? İnebilirsiniz.
Tabii müsaitim, ineyim.
Tamam. Siz aracımıza inin, ben sizi araçta tekrar arayacağım.
Tamamdır aslanım.
Tamam. Sevgili izleyiciler, ben araştırma sonuçlarımızın yanıt verdiğini düşünüyorum bu telefon konuşmasının üzerine ama detayları size şimdi anlatamayacağım. Engin Bey'in adı Engin Bey ama soy ismini nasıl değiştirdiği konusunda benim soru işaretlerim var. Anladığım kadarıyla geldiğinde bu soru işaretlerini de yanıtlamış olacak kendisi. Kendisi araca inmiş. Tekrar arayalım.
Alo.
Engin Bey, araçtasınız.
Evet aslanım.
Tamam. Şimdi orada bir kasa var, gördünüz.
Evet gördüm.
Kasayı, kasanın üzerinde duran zarftaki şifreyle açın lütfen. İçinden çıkan şeyi benimle de paylaşın.
Nasıl olabilir?
Ne çıktı Engin Bey kasadan?
Aslanım, kasadan benim küçüklüğüme ait bir fotoğraf çıktı.
Nereden biliyorsunuz sizin küçüklüğünüze ait olduğunu?
Benim fotoğrafıma benziyor ama çok emin değilim. Cüzdanımda bir tane fotoğraf var küçüklükten.
Bir çıkarabilir misiniz? Karşılaştıralım. Sizin küçüklük fotoğrafınız mı çıktı kasadan?
Hemen bakıyorum. Evet, küçüklük fotoğrafım çıktı içinden.
Tamam. Size ait olan fotoğrafı bir çıkarın. Karşılaştıralım. Siz misiniz fotoğraftaki?
Aslanım aynı fotoğraf ikisi de.
Aynı fotoğraf. Peki. O zaman şöyle, kim yollamış olabilir bu fotoğrafı size?
Yani tam bir tahminim yok ama
Ama dediniz.
annem olabilir mi acaba?
Evet, anneniz burada. Sizi bulmak için bizim programımıza başvurdu.
Nasıl yani? Annem orada mı?
Evet, burada. İstiyorsanız şöyle yapalım. Siz aracımızla çıkın, bizim yanımıza gelin. Ben sizi burada bekliyorum. Her şeyi yüz yüze konuşalım.
Tamam aslanım, geliyorum.
Tamam, tamam, bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Sevgili izleyiciler, bu sefer kasaya fotoğrafı biz koyduk. Bu fotoğraf Derya Hanım'ın hani paramı biriktirip bütün her yere fotoğrafları astım dediği fotoğraflardan çıkarıp koyduk onu oraya.
Kendi imkanlarımla fotoğrafını, ben göğsümde fotoğrafını taşıyorum. Boş olduğum zamanlarda, param yettiği zamanlarda yettiği kadarıyla fotoğraf bastırıyordum. Afişler astırıyordum.
Etrafa mı asıyordunuz?
Evet, etraflara asıyordum.
Engin Bey'in üzerindeki fotoğrafla bizim koyduğumuz fotoğraf aynı. Yani galiba Engin Bey'i bulduk. Ve biz galiba anne ile oğlu bugün kavuşturacağız.
Allah'ım inşallah oğlum gelir Allah'ım. İnşallah bulunur. Çok heyecanlıyım şu an. Anlatamam. Çok heyecanlıyım şu an.
İnşallah.
Allah'ım sen yardım et, oğlum bulunsun Allah'ım ne olur.
Engin hoş geldin ablacığım.
Hoş buldum aslanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Annem burada mı?
Engin, annenin adı ne?
Çok küçük yaşlarda onu kaybettiğim için onun adını, yüzünü, ne bileyim, onun herhangi bir özelliğini, en ufak özelliğini bile bilmiyorum.
Sen annen hakkında hiçbir şey bilmiyorsun, doğru mu?
Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece çevremden, sağdan soldan duyduğum bilgiler kadar bilgiye sahibim. Onun harici
Peki ne duydun? Bu bilgiler neler Engin? Bizimle paylaşır mısın?
ben 3 yaşındayken Beni kaçırıyorlar. Annemden ayrı bırakıyorlar. Yıllarca bir başkasına anne diyorum, baba diyorum, abi diyorum. Abim diye hitap ettiğim bir şahıs vardı. Benden 15 yaş kadar büyük. Aslında bu şahıs anlattı bana bu bilgileri. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Dediğim gibi geçmişle alakalı herhangi bir bilgiye sahip değilim.
Peki bu annem babam dediğin kişiler mi seni kaçıran kişiler?
Benim bildiğim kadarıyla evet.
Hı. Bu kişiler o abi dediğin kişinin annesi babası mıydı?
Ondan emin değilim.
Emin değilsin. Peki bu abi dediğin kişi kim?
Yani
Yani sana niye bunu anlattı? Ne zaman anlattı? Bu kişi kim?
adı önemli değil. Gerçekten ağzıma alıp söylemek istemiyorum burada adını.
Vardır bir bildiğin diyorum şu anda.
Yani bana bunları iyi bir niyette de söylemedi aslında. Dediğim gibi anne ve baba dediğim kişilerle sürekli bir tartışması vardı. Evde sürekli bir kaos vardı belirli bir yaşa kadar. Bu kaosun da nedeni dediğim gibi para aslında. Sürekli bir tehditler vardı.
Ne?
Benim hakkımdaki gerçekleri ona söylerim. İşte
Sen bunları duyuyor muydun?
ben bunları duyuyorum ve bunları duyarak öğreniyorum bazı şeyleri.
Onlar kavga mı ediyorlar?
Onlar ev içinde, yani evde aslında zaten huzur yok.
Hı.
Evde sürekli bir kavga, kaos, tartışma, huzursuzluk.
Hı. Neden?
Nedenini o yaşlarda pek anlamıyordum ama zaman geçtikçe oturtabildim yani bazı şeylerin neden olduğunu. Şöyle diyordu, tehditler savuruyordu şöyle evde.
Hı.
İşte bana para vermezseniz Cumali'ye gerçekleri söylerim.
Cumali kim?
Cumali benim 15 yaşına kadar kullandığım ismim.
Sen adının Cumali olduğunu biliyordun 15 yaşına kadar.
Adımı Cumali olarak biliyordum.
Hı.
Adımın Engin olduğunu da o kaosta, o tartışma sırasında abim diyorum, yani yanlış diyorum aslında.
Hı. Sana o abin olarak öğretti. Yani kardeş biliyordunuz birbirinizi.
Evet, evet. Abim diye hitaplandırdığım kişinin ağzından duydum.
O gelip sana mı anlattı?
Gelip bana anlatmadı aslında. Hani Cumali'ye söylerimden artık tehditler bir gün Engin'e söylerime döndü.
Dediğini duyduğun için tamam.
Engin'e gerçekleri söylerim. Yani Engin gerçekleri, bütün gerçekleri öğrenirden ben artık kendimin Engin olduğunu öğrendim. İster istemez. O kaosun içinde öğrendim bu duyguyu.
Peki mesela sen onları duyduğunda, anlamaya çalıştığım için soruyorum.
Evet.
Gidip onların yanına Engin kim, Cumali kim, hangi gerçekler, ne diyorsunuz siz? Hiç böyle diyor muydun girip?
Aslanım,
Yoksa nasıl bir yerde orası?
içimden diyordum ama beni 7 yaşına kadar zaten dilendirdi bu insanlar.
Korkuyor muydun?
Beni 7 yaşına kadar dilendiren bir insana ben kalkıp ne diyebilirim ki?
Dilendirdi.
Benim orada bir hakkım yok.
Anne baba bildiğin kişiler mi seni dilendiriyordu?
Evet. Benim o evde çıkıp ben kimim, Cumali kim diyebilme hakkım yok ki. Ben orada onlar için bir finans kaynağıyım. Bana sadece bu gözle bakan insanlar ben bunu söylediğimde bana ne diyebilirler ki zaten? Muhtemelen hayatlarına yine devam edecek.
Seni dilendirmek için mi kaçırmışlar?
Maalesef ki böyle olmuş. Bunların yalan yanlış, yani cümlelerin doğruluğunu tam olarak emin değilim. Bu abi diye söylediğim kişi anlattı bana.
Bu abi diye söylediğin kişiyi de mi dilendiriyorlarmış yani?
Onların mevzusu aslında çok ayrı. Hani onun yaşı büyük olduğu için artık dilendiremiyorlar. İşte hırsızlık yaptırıyorlar.
Neler söylüyorsun?
Yani gerçekten
Sana da yaptırdılar mı hırsızlık?
bana yaptırmadılar hırsızlık. Benim yaşım çok küçüktü. Ama hırsızlıktan beter şeyler yaptırdılar bana da.
Sen kendini Cumali diye biliyorsun. Böyle isim takıyorlar sana.
Evet. Öyle biliyordum, evet.
Peki sen cüzdanında kimlik taşımaya başladığında o kimliğin üstünde yazan isim neydi? Ben onu merak ediyorum.
Cumali yazıyordu.
Peki Cumali yazıyordu. Cumali kim o zaman?
Cumali bu ismini bile anmak istemediğim, yıllarca anne ve baba dediğim kişilerin çocukları.
Heh. Tamam.
Ama Cumali maalesef ki 3 yaşındayken soğuktan vefat ediyor. Ve Cumali'yi de dilendiriyorlarmış.
3 yaşında dilendiriyorlarmış kendi evlatlarını.
Evet. Evet.
Seni kaçıran anne baba.
Evet.
Ve çocukları soğuktan ölüyor.
Evet.
Onun kimliğini de sana veriyorlar. Doğru anlıyorum değil mi?
Tam olarak öyle.
Sen bunları kimden öğrendin?
Ben bunları abi diye hitap ettiğim kişiden öğrendim.
O onların çocuğu olan 15 yaşında dedi.
Onların çocuğu. Evet, evet.
Nasıl anlattı gelip sana bunları?
Bana hiçbir zaman bir iyilik yapmak için gelip de bir şey anlatmadılar. Bir bilgi vermediler. Yine evde büyük bir kaos vardı her zamanki gibi, asla bitmeyen. Ve nedenle sürekli çıkan tartışmalar, tehditler, parasal sıkıntılar, kavgalar. Ve o kavga artık büyüdü ve abim dediğim kişinin canına tak etti ve Engin'e tüm gerçekleri söylerim dedi bir anda.
Bir anda Engin olduğunu da anladın.
Bir anda Engin olduğumu anladım. Odama geldi ve bana dediği cümle şu. Cebinden bir fotoğraf çıkardı, bana uzattı ve dedi ki sen Engin'sin. Bunlar senin kendi ailen değil. Git kendi aileni bul dedi bana. 15 yaşındaydım bunu öğrendiğimde. Onu da göstereyim size.
Bu senin o abi dediğin kişinin sana verdiği, Engin'sin sen, al busun sen dediği küçüklük fotoğrafın.
Evet. Evet. Evet.
Bu kasadan çıkan fotoğrafla aynı aslında.
Evet, aynısı.
Çok zor şeyler yaşamışsın. Bunları konuşmak hiç de o kadar kolay değil sevgili izleyiciler. Neler hatırlıyorsun o dönemlere ait? Annem babam bildiğin kişilerin sana davranışları, yaşadıkların, o evin içi. Bize biraz onları anlatır mısın?
O evin içinden aklıma kazınan sadece kavgalar, kaoslar, tehditler.
Huzursuzluk diyebilirim sadece.
Şiddet görüyor muydun?
Bazen annemle dilenmeye gitmek istemediğimde babam beni döverek gönderiyordu. Anneme de tehditler savurup dövüyordu maalesef. İkimize de kötü davranıyordu. Belirli bir yaşa kadar annem beni yanında dilendirdi. Küçük yaşlarda bunu yapıyordu. Artık hani büyüdüm biraz.
Hı.
İnsanlar artık hani çocuk gözüyle bakmamaya başlıyor.
Hı.
O zamanlarda da tek başıma beni üstümü başımı yırtıp böyle
Sen demiyor muydun ne yapıyoruz biz diye? Çünkü bilmiyorsun yani.
ya bunu diyebilecek yaşta da değilim aslında.
Öğrendin mi bu?
Hani bu yaş, anlattığım yaşlar belki 8-9 yaşlarım. Çünkü
Korkuyorsun zaten. Yoksa dayak yiyeceksin.
yani bir ses çıkarıp da bazı zamanlar evet maalesef.
Aç susuz kalıyor muydun?
Yani dediğim gibi
Üşüyor muydun mesela? Soğuk kış günlerinde de yapıyor muydunuz?
kış günlerinde özellikle beni şey yapıyorlardı hani üstümü başımı yırtıp yalın ayak gönderiyorlardı.
Seni mi gönderiyor, yırtıyorlardı? Üşümen gerekiyor ki daha çok para versinler bu insanlar, değil mi?
Evet. Evet, yalın ayak beni gönderiyorlardı ve çıplak ayakla dolaşıyordum caddelerde, sokaklarda. Yıllarca bunu yaşadım.
Anne baba mı diyordun onlara? Hiç sevgi görmedin mi mesela? Hiç öyle bir anı hatırlıyor musun hiç? Evin içinde güzel bir şey hatırlıyor musun? Çocukluğuna dair hatırladığın hiç güzel bir şeyin yok mu?
Düşünüyorum ama
Yok, yok, yok. Peki Engin, sen kendinin Engin olduğunu anladıktan sonra onların karşısına dikilip niye gerçeği sormadın?
evet. Aslında sordum ve onlar da biliyordu artık bazı şeylerin benim tarafımdan anlaşıldığını. Bu sefer evde işler farklı ilerlemeye başladı.
Nasıl yani?
Çalışıyorum, eve geliyorum, çalışıyorum, eve geliyorum.
Çalışmaktan kastın dileniyorsun, eve geliyorsun. Doğru mu?
Dilenmek bir noktaya kadar artık hani sokakta boyum yetmemesine rağmen araba camlarını silmek, oto yıkamacıda araba yıkamak. Bu gibi işlerden ufak tefek gelir elde ediyordum. İşte 3-4. Tabii bunu görüyorlardı. Baba dediğim şahıs, anne dediğim şahıs. Ve o evde onların yanında kalmak zorundaydım yani. Hani başka gidecek bir yerim yoktu. Ve onlar benden bunun için kira alıyordu. Ya bildiğin benden haraç alıyorlardı. Ve bu hiçbir zaman azalmadı. Her zaman artarak devam etti. Ben 16 yaşına geldim. Artık 4 kazanıyorsam 5 kazanmaya başladım. Bunlar da 3-4 almaya başladı. Zaten bana bir şey kalmıyor hani. Benim ekstra bir hayatım yok bunlardan dolayı.
Böyle bir evde büyüdün.
Böyle bir evde büyüdüm.
Peki Engin, sen bu yaşananlardan dolayı hiç polise gitmedin mi?
Aslında gitmek istedim.
Hı hı.
Hani her yardıma ihtiyacı olan bir insan gibi bir yardım eli, bir yol gösterilsin istedim ama yani
Artık her şeyin farkındasın çünkü. Değil mi?
şöyle bir gerçek de var ki yani biz karakola sürekli gidiyorduk. Artık
Niye?
zabıtalar gelip bizi alıyordu. Hani annemle beni.
Dilenirken siz, zabıtalar geliyordu.
Evet, yani çoğu karakolda artık hani ben mimliydim resmen.
Tanıyorlardı, biliyorlardı sizi.
Tanıyorlardı beni. Ki zaten
Nasıl çıkıyordunuz oradan?
babam dediğim şahıs böyle janti janti giyinip gelirdi böyle bizi çıkarırdı.
Hı.
Şey derdi çıkarırken de ya işte benim halime bakın, benim karımın sorunları var psikolojik. Ben karımı bu hallere düşürecek insan mıyım, tipime, fiziksel özelliklerime bir bakın diyordu yani.
Ha, bayağı tiyatro oynuyorlardı polislere.
Resmen bir
Allah, İnanılır gibi değil.
tiyatro dediğiniz gibi sizin gerçekten.
Giyiniyor, kuşanıyor adam. Zenginmiş imajı veriyor. Hali vakti yerinde babacan bir tavır sergiliyor. Doğru mu?
Doğru.
Ve sonra karısının psikolojik sorunları olduğunu polislere söyleyip bir de sitem edip bir de ajitasyon yapıp alıyor sizi, götürüyor.
Her seferinde bu.
Her seferinde bunu yapıyor. Siz o yüzden il değiştiriyordunuz sürekli başka şehirlerde.
Büyük ihtimalle.
Çünkü bir karakola bunu bir kere yapabilirsin.
Evet.
İkinciyi hiç kimse yemez zaten.
Evet. Evet.
Bu senin anne baba bildiğin kişiler hala hayatta mı?
Gerçekten üzülerek söylüyorum ve bunu söylediğim için kendime utanıyorum bunu üzülerek söylediğim için.
Neden?
Çünkü bana yıllarca kötü davrandılar.
Evet, niye üzülüyorsun? Seni annenden ayırmışlar. Bunlar bir çete baktığında.
Üzülüyorum.
Dilendirici çetesi. Neyine üzülüyorsun Engin?
Üzülüyorum çünkü burada o kadar duygusuz, insancıl olmayan şeyler yaşanıyor ki bu evde. En sonunda abi diye hitap ettiğim kişi büyük bir tartışma sırasında çıkarıp annem ve baba dediğim kişileri vurdu.
Senin gözünün önünde.
Benim gözümün önünde gördüm.
Sen bunları gördün. Neden vurdu?
Hatırladığım kadarıyla hırsızlıktan payını alamıyor. Buna hırsızlık yaptırıyorlar. Dediğim gibi büyük yaşta.
Elinden parasını alıyorlar.
Evet ve iki tarafta anlaşamıyor ve çıkarıp evet çekip vurmasıyla sonlanıyor.
Çekip vuruyor.
Şu anda hapiste
Abi bildiğin kişi hapiste, cezaevinde.
abi diyebildiğim kişi. Diğerleri de maalesef vefat etti.
Vefat ettiler. İlahi adalet tecelli ediyor er ya da geç.